Kazık yemedim diyen biri var mı? Okey, tam istediğim kitle sizi seviyor.
Ya da yediğim en büyük kazık buydu. Çok kazık yedik. Her an yiyoruz, her zaman yiyoruz. Yemediğimiz zaman yok. Sizlerin de öyledir.
Yakışan, <laughs> orta, büyük ve geniş ölçekte. Ha.
En büyük kazık bu.
<laughs> Kazık yiyerek. Tam yerindesiniz. Evet. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepiniz Dö Kaziki Show'a hoş geldiniz. Efendim ben Demet Hayran. Soy ismimle ilgili ufak sıkıntılar oluyor. Genelde ilk söylediğimde anlaşılmıyor. Ayran diyen var. Hayvan diyen var. Keza hayvan severim. Bir kedi ve bir köpesiyle yaşayan, köpeciyle yaşayan biriydim. Köpeciğimi vefat ettikten sonra bir kediye düştüm. Müzmin bekarlardan biriyim. Müzminin anlamını biliyorsunuz değil mi? Tarihi geçmiş. Geçmiş mi Allah aşkına bir bak. Şu tarih geçmiş mi bir bak. Şuna bir bak. Arkadaşım vardı, derdi ki ya derdi Demet senin derdi bir giderim var derdi. Ben de bunu bir başka arkadaşıma söyledim. Dedim ki Kemal hep bana bir giderim var diyor dedim. Lan dedi geri zekalı adam sana hakaret ediyor. Bir giderim var diyor dedi. Yani rakamla söylüyor yani bir tane yani fazlası yok. Dedim ki ben de at sahibine göre kişler. Efendim Dö Kaziki Show'un açılımını yapayım size. Dö Kaziki Show, kazık yiyenlerin ve atanların interaktif kazıklarını yarıştırdığı bir talk show. Tahmin ediyorum ki şu ana kadar hepiniz güzel, kallavi, kendinize yakışan, <laughs> orta, büyük ve geniş ölçekte oturmuşluğunuz vardır diye düşünüyorum. Değil mi? Yani var mı? Ha şurada kazık yemedim diyen biri var mı? Okey, tam istediğim kitle sizi seviyor. O zaman şovumuz başlasın büyük bir alkışla. Şimdi sizinle tanışıyoruz. Bu arada aramızda bir tane oyuncu arkadaşımız var. Levent İnanır bizlerle bu akşam. Levent'in tabii Türk sinema tarihinde yemediği kazık olmadığı için <laughs> son yediği kazığı anlatacak bize. Efsane kazıkları var. Ama onu sona saklıyorum. Diğerleri nasıl düştü?
Kazık yiyerek.
Kazık yiyerek. Tam yerindesiniz. Tam yerindesiniz.
En iyi kazık bu.
En iyi kazık sizinki. Efendim sizi tanıyalım. Hoş geldiniz.
Herkese iyi akşamlar. Adım Kadir Bozkurt. Bu işletmenin mali müşaviriyim.
Wow!
<laughs> Attığım en büyük kazık da buydu. <laughs> Ya da yediğim en büyük kazık buydu. Çok kazık yedik. Her an yiyoruz, her zaman yiyoruz. Yemediğimiz zaman yok. Sizlerin de öyledir.
Teşekkür ederim.
En güzel kazığınız böyle tadından doyamadığınız. Hani ulan şu kazığı bir daha bir yesem diyeceğiniz bir kazık var mı?
Hayır hayır, şey var.
Yani
<laughs> Yani böyle.
Biz bir siteden bir ev aldık. Müteahhit kazık attı. Acayip bir kazık attı.
evet.
Ha, çok güzel.
Üçümüz birlikte aynı kazığa oturduk.
Üçünüz birlikte kazıklı.
Evet.
Aa, çok üçlü.
Ortaklaşa, ortaklaşa.
En güzel kazık üçlü.
Evet,
Şu
Adam
ortaklaşa.
aralar üçlü, dörtlü çok güzel.
Evet, evet. Ama bir daha yemek istemem yani
Favorisi üçlü.
hiçbir şey yapmadan
ona göre.
Öyle mi? Ama
bıraktı.
Öyle tek, evet.
Hikaye böyle gazetelere falan çıkan bir hikaye. O yüzden hiç girmeyelim.
tamam abi, alayım ben kısaca.
Yani Tekirdağ yöresinde böyle bungalov ev tarzında bir siteye girdik. Adam bir yıl içinde teslim edeceğim dedi.
Ne dedi?
Etmedi. Bir yıl
Adam ne dedi?
Bir yılda
içinde teslim edeceğim dedi. Etmedi.
Yani inşaatı mı size bir yıl içerisinde teslim edeceğim dedi.
Evet, evet, evet.
Tamam.
300, 317 kişiye kazık attı.
ama böyle
Aa, toplu.
Evet, toplu.
hayal ürünü bir şey yani, böyle işte göller var içinde, şarap evleri var içinde, böyle broşürde müthiş bir yer.
Ha.
Hani
Tabii sen kendin bir an orada düşündün, değil mi? Yani havuzun başında böyle sefa yaparken düşündün.
tabii kışın kır evi, yazın şarap evi, işte kayıklar, mayıklar, böyle bir şey.
Tabii. Oh.
En son olanı söyleyeyim.
Oh oh, fanteziye gel.
En son herkesin arabasında birer tane çizme vardı. Çünkü buraya kadar çamura giriyorduk eve gitmek için.
<laughs>
Aynen. Yemin olsun yani bir iki yıl biz çizmeyle gittik geldik biliyor.
Evet.
Ve yapmadı yani, yollar dahil hiçbir şey yapmadı. Ya gazetelere falan da çıktık biz.
Prefa size bir tane, onun bir tane oyuncağını yapıp verseymiş ya. Bir anı olarak kalır mı sizde yani evin?
Ya maketi var, bir mavi var, evet.
Maketi var mı? <laughs>
Arkadaşımız, tabii tabii maket var.
Ha biz
Tabii.
Elimizde maket.
bir araya geldik işte böyle müşavir, avukat, böyle 20 kişi biz para topladık kendimiz, işte bir şeyler oluşturduk, biz bitirdik evleri.
Evet.
Ha, öyle mi? Bak ama şimdi o zaman siz mi o tarafa kazık attınız?
Ama en komiği söyleyelim şey, yani hiç yolları falan yapmadı şey, yani Türk kanunda yol diye bir kavram var. Yol ne demektir? Hani yoldur değil mi?
Yoldur.
Dedi ki kanuna bakın dedi, keçi yolu da yoldur dedi.
Yol yoldur. <laughs> Bildim. Keçi yolu da yoldur.
Evet, keçi yolu.
Ha, doğru. Sizin gibi <laughs> sizin gibi sığırlara dedi yani adam Türkçesi. Bu yoldan da geçersiniz dedi yani. Şahane. Çok güzel.
Ya öyle deyince ben böyle kitap vardı bende.
Çok güzel.
Şey ne bizim kitabımızın adı neydi?
Tanıtım broşürü var, broşürü.
Hayır hayır, şey kitabı vardı ya, kanun kitabı. Onu fırlattım böyle. Dedim ki yani oraya attım, dedim ki burayı terk ediyoruz.
Suratına.
Biz bayağı terk ettik. 300 tane dava açtık böyle.
Evet.
300 davanın sonunda tabii tespitler, mespitler Türkiye. Yani 3 milyona yakın eksikler falan bulundu ama hiçbir şey alamadık.
Aynen öyle.
Biz gene kendi paramızı toplayıp kendimiz yaptık.
Kendi evinizi kendiniz yaptınız.
Evet.
Muhteşem.
Aynen.
Tebrik ediyorum. Ne zaman yediniz bunu?
2008, 2006, 2008.
2008, 9, 2009.
Bir özlem var mı aynısına dair? <laughs> Yani şöyle bir daha mı otursaydık falan.
Hayır hayır, böyle projeler geliyor şimdi, onlara gülüyorum, tamam mı?
Tabii gelir canım. <laughs>
Arkadaşlar böyle heyecanla atılıyorlar. Ha işte buna girin falan, ben böyle içimden gülüyorum.
Yani şimdi
Yani broşürle bir şey sakın almayın.
yani
Sakın alma.
Sakın.
Buradaki notumuz broşürden bir şey almayın.
Aynen, kesinlikle, ya da maketten bir şey almayın.
Çok güzel.
Yani bitmemiş hiçbir şey almayın.
Çok güzel. Anladım.
Tavsiye.
Nerelisiniz siz?
Ben Muşluyum.
Muş'ta güzel şey yapıyorlar değil mi?
<laughs>
Muş'un yöresel bir şey ya Muş. Hani.
Bizim
Genelde doğularla alakalı böyle bir şey vardır ya, güzel oturtturur derler yani.
Hayır, biz kazık yemeyiz.
Yok hayır, zaten yapan sizsiniz genelde.
Yok estağfurullah, öyle bir şey yok.
Yok abi, ben çok biliyorum.
Bir kişi yok, çıkmaz öyle.
Ben çok biliyorum abi, doğudakileri anlatıyorlar bize. Efsane sizinkiler yani.
Yok vallahi değil.
Yiyen doyamıyor abi. Ben çok müptezelini biliyorum yani. Özellikle doğu.
Bir dakika. Ben yanlış anlamış olabilirim.
Yok canım, çok net anlatıyor.
Hanım düzeltiyor. Ben çünkü solağım, ters anlıyorum.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Ay çok şahane, ters anladım.
He. Vallahi bak anlamamış olabilirim. Ya iyi bir şey mi dediniz, anlayamadım.
İyi bir şey dedim yani.
Ha iyi.
Övgü dolu bir şey dedim size.
Tamam o zaman kabul.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Aynen.
Benim adım Recep.
Recep.
Evet.
Recep ayında mı doğdun?
Evet. En büyük kazık bu.
Ha. Ben <laughs>
<laughs>
Recep ayında doğdum. Peki. Recep, ne iş yapıyorsun?
Mağaza müdürüyüm giyim firmasında.
Giyim firması.
Aynen.
Hangi tür bir giyim firması?
Kadın erkek.
Şey mi? Yani normal kıyafet, iç çamaşır?
Normal.
Normal kıyafet.
Normal kıyafet. İç giyim de var.
Ay bayılıyorum.
Her ikisi de var.
Vallahi ne var?
Her şey var.
Aa, geleyim sana.
<laughs>
<laughs> Geleyim sana. En çok sevdiğin hediye nedir?
Her zaman. En çok sevdiğim hediye.
Evet, birisine hediye etmek istediğin zaman ne alırsın?
Yani erkek için saat, kadın için de çiçek.
Evet. Çiçek. Öyle mi? Ben iç çamaşır alırım. <laughs> Ya ben de alırım abi. En azından malzeme biz güzel dursun yani, değil mi? Yani bir giydirmek lazım bunları. Yoksa çok salak giyiniyorlar oğlum hakikaten. Senin için söylemiyorum, diğerleri için söylüyorum. <laughs> Evet, kazını.
Ya şöyle, ben grubun yüz karası olabilirim. Öyle büyük bir kazık yediğim bir şey yok maalesef benim. Yani gerçekten söylüyorum.
İlkini ne zaman yedin?
Yani <laughs> iş hayatı ile ilgili konuşabilirim.
<laughs> İlk oturuş. Tabii.
Yükselmeyi bekliyordum.
Alçaldın.
Alçalmadım da. <laughs>
<laughs>
Hiçbir zaman alçalmadım çok şükür. Ben beklerken olmaması gereken insan o taraflara geldi. Ve o zaman motivasyonum çok fazla düşmüştü.
Hı hı.
Yani o alçalma dönemi orada olmuştu. Ama kendimi kısa sürede tamamladığımı düşünüyorum. Yani sonrasında o insan oraya biraz kıyakla geldi.
O insan oraya nasıl, ne şeyle, kıyakla geldi.
Kıyakla geldi.
Evet. Sizde kıyak yok muydu?
Kıyak yoktu bana maalesef.
Ama olur mu, insan bir kıyak bulur, onu da çiğner geçer.
Maalesef. Yani benim kıyam olması için <laughs> benim kıyamın olması için benim orada olmam gerekiyordu.
Ayol, yırtarım onu falan diye, çekil lan <laughs> falan diye.
Ben ayrı bir taraftaydım. O yüzden olmadı.
He, anladım.
Böyle bir kazık diyebilirim.
Ama bu çok da şey değil, kazık yani, çok ulvi bir şey değil.
Çok bir şey değil. Yani öyle bir çok kazık yediğim bir hayatım olmadı benim.
Hiç böyle kandırıldın, ne bileyim arkadan aldatıldın, önden de olur fark etmiyor. Şey ne bileyim işte böyle para verirsin alamazsın. Annem derdi, kızım derdi, sen derdi çok safsın ve aynı zamanda çok da geri zekalısın. Annenin çocuğuna motivasyonu düşünsene. Derdi ki bu senin arkadaşların çok genius, çok akıllı çocuklar. Bunlar seni havada karada siker derdi. Bak yemin ediyorum annemin dediği çıktı. Beni havada karada bir siktiler, bir siktiler. Ama yani fena. Çok, çok acıdı yani.
Merhaba, Taner ben.
Taner Bey.
Evet, 23 yaşındayım, sigortacıyım.
Tam sigortacı tipi var ha. Vallahi bak tipe bak.
Gerçekten mi? Ama aslında denizciyim. Alakam yok.
Yok denizci olmaz.
<laughs> Vardır, doğrudur.
Sigortacı tipi okey yani böyle. Resmi bir duruşum var. Seni resmi sikerler. <laughs> Bak yemin ediyorum çatır çatır.
Muhtemelen. <laughs>
Muhtemelen. Hiç hissetmezsin böyle. Aşık neydi Cem Bey, ne diyordunuz ona?
Aşırtı Blackboard at the Seaside.
Haş... <laughs> Yok etli insan. Evet efendim.
Ne tarz bir kazık olsun?
Ay benim için her şey uyar. Benim fark etmiyor.
Şimdi arkadaş mı, flört mü?
Ama kallavi olsun ayol.
Şimdi ev kısıtlı bir mekan ve üçümüzün aynı odada yatması gerekiyor. Evet. Evet.
Aa, aa, hem de üçlü.
Aynen. <laughs> Ve hani gerçekten üçümüz yan yana yatıyoruz.
Turnike. Hı.
Ve onlar ben uyudum sandı.
Ha onlar sen uyudun sandı. Sonra onlar...
Sonra fan fin fon.
Sonra...
<laughs> Her şey bitti tabii.
Haşırt. Ben sana ne dedim? Seni çok ciddi sikerler demedim mi?
Yaptılar yaptılar.
Abi ciddi sikilmemiş mi bu şimdi?
Evet.
Ha? Bu ciddi ciddi sikilmiş.
Evet.
Bak ciddiyete bak. Çok güzel bir ciddi.
Ay, üst üste aldatılmalarımla meşhurum.
Bizzat gördün mü?
Bizzat görmedim.
Ben gördüm.
<laughs> Nasıl gördünüz?
Vallahi gördüm. İkincisi nasıl oldu?
İkincisi de evliymiş. 8 aydır birlikteydik. Aynı evde yaşıyorduk. Ve ben son 2 ay...
Aynı evde yaşıyordun.
Evet, aynı evde yaşıyorduk ve evli olduğunu hiç fark etmedim. Telefonu bir defa bile çalmıyordu ve sürekli açık. Şifresini biliyorum. Masadaydı sürekli ve bir tane çocuğu varmış. Ve ben bunu 8 ay sonra öğrendim.
Aa! Bak bu güzel kazık.
Evet, bu da öyle.
Bak bu güzel. Bu alkış alır abi.
<laughs> Ama ben bunu nereden öğrendim biliyor musunuz?
Bu güzel kazık.
Diğer sevgilisinden öğrendim.
Ha bu daha da güzel.
<laughs>
Woo! Bu adam kim ya bu?
Evet.
Bu.
İsim vereyim, hayatıma girmiş en büyük orospu çocuğu.
İsim ver, isim ver. İntikamını al. Ben 1 Nisan günü bastım biliyor musun? Çok acı. Tarih iz bırakan günlerde basılmak iz bırakıyor. Şimdi mesela 23 Nisan'da bassan aklında kalıyor 23 Nisan. 22'sinde yap. Şerefsiz niye 23'ünde yapıyorsun? Madem yapacak. Ha? Şaka zaten 1 Nisan şakası oldu biliyor musun o? Vallahi bak ben Antalya'da resepsiyonda çalışıyordum. Karşımda bir tane çiçekçi vardı. Böyle sürekli camdan cama bakıyoruz ya çocuk da böyle. Nişanlım da daha yeni nişanlıyım. Düşün 17-18 yaşları. Cinselliği daha o zaman Haydar Dümen'den öğrendiğimiz dönemler. Siz benimle Haydar Dümen kuşağına benziyorsunuz biraz, değil mi? Abi Haydar Dümen'den öğrenmiyor muyduk öpüşmeyi, sevişmeyi? Haydar Dümen posta ekibi köpeği. Değil mi? Ya şey yapıyorsun ya, sevişiyorsun, sevişiyorsun, yazıyorsun. Rumuz kot. Şey biz seviştik de kotun üstünde acaba bakireliğim gitmiş midir? Lan şimdiki nesil var ya, abav, jetgiller yemin ediyorum hepsini biliyorlar. Erken gelmişiz hocam aslında. Gel öyle düşünüyor musun? Erken, evet, değil mi? Erken gelmiş. Sizi tebrik ediyorum. 10 numara.
Aynen. Evlenmeyi düşünmüyorum zaten.
İyi, çok iyi.